Ne haber? İyiyiz. Barbaros, ne haber?
Abi, turnuva için çok teşekkür
Renkleriniz de çok güzel. Biz teşekkür ederiz. Nasıl geçti turnuva? Anlatın bakalım.
Çok güzel.
Mustafa Kemal Atatürk her fırsatta sporun önemini vurgulamış. Cumhuriyeti ben sadece bir yönetim biçimi olarak görmüyorum demiş. 102. yılında büyük bir coşkuyla 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızı kutluyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu salonu, bu alanı, bu meydanı siz güzelleştiriyorsunuz. 102 yıl önce Cumhuriyet idealiyle yola çıkarken Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış bir ülke, dört yanımız düşmanlarla çevrili ama bir hedef var. Bağımsız, özgür, adil, eşit Türkiye.
Ayrılsak ölürüz biz, bir bedende bütünüz biz, ellerde ölürüz biz.